Biz Ödemişli Saruhanlı ailesiyiz. Biz neyse oyuz.
Ben kafayı niye yedim biliyor musun? 4 yılda bir kere bile ziyaretime gelmediniz.
Biliyorsun durumları be oğlum.
Babam izin vermedi değil mi? Anne.
Kadircan, gel. Bu sene sıra sende, sen keseceksin.
Dede ben yapamam.
Yaparsın, ne demek yapamam. Bizim ailede her erkeğin kurban kesmişliği vardır. Bu sene sen.
Baba.
Söyle.
Pencereleri aç da biraz hava girsin içeri.
Benim ailem, benim kurallarım. Benim sözümün üstüne söz söyleyeceksen gideceksin kendi aileni kuracaksın.
Bu benim de ailem.
Bu ailenin reisi benim.